Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Epic Games'in 16. ücretsiz gizemli oyunu olan Hell Let Loose'a ilk bakış yapacağız. Oyunun sunucu bölümündeyiz şu anda gördüğünüz gibi. Buradan çeşitli sunuculardan herhangi bir maça katılarak oyuna giriş yapabiliyoruz. Oyunun 3 tane modu var. Warfare modu, Offensive mod ve Skirmish modu, yani çatışma modu var. Warfare modu savaş hattı olarak geçiyor. Her iki takım da haritada yer alan belli sayıda sektörü kontrol etmeye çalışıyor. Maç sonunda en fazla sektörü kontrol eden de oyunu kazanıyor. Haritayı ele geçirmiş oluyorsunuz. Diğer mod çatışma modu, Skirmish modu. Daha küçük ölçekli çatışmalar var burada. Haritada genellikle 3 kontrol noktası var. Bu 3 kontrol noktasını kontrol eden maçı da kazanıyor. Diğer modumuz Offensive mod, saldırı ve savunma modu. Bir taraf tamamen saldırı yaparken diğer tarafta savunma yapıyor bu modda arkadaşlar. Saldırganlar harita boyunca savunmacıların kontrol noktalarını ele geçirmeye çalışıyor. Savunmacılar da zaman dolana kadar kontrol noktalarını korumaya çalışıyor. Bu şekilde 3 farklı mod var. Sunucuları görüyorsunuz. Şu anda oyun ücretsiz olduğu için bayağı bir yoğunluk var. Bu sebepten dolayı sunucular full neredeyse. Sunucunun ping değerlerini görüyorsunuz. En düşük, size en düşük pingde olan sunuculara bağlanmaya çalışabilirsiniz. Bağlandığınız sunucuda şurada bekleme bölümü 6 olduğu zaman sizi maça atıyor ve başlıyorsunuz. Haritaları görüyorsunuz. Farklı haritalar var. Geniş haritalar çoğunlukla. Benim bağlandığım bütün haritalar genellikle genişti. Oyundan kısaca bahsetmem gerekirse oyun klasik FPS savaş oyunlarından değil, biraz daha simülasyon vari bir oyun bu. Oyunda direkt çatışmaya girerek kill almaya çalışmıyorsunuz. Daha çok takım odaklı, taktiksel oynamaya çalıştığınız bir yapıya sahip. Şu an size oyunu göstermek istiyorum. Ben de sizlerle beraber keşfediyorum arkadaşlar. Sizler de oyunu indirmeden önce bu video aracılığıyla nasıl bir oyun olduğunu görmüş olursunuz. Eğer size hitap etmiyorsa da vakit kaybetmezsiniz. Videomu severseniz video sonunda kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz de. Desteklemek isteyenlere de teşekkür ederim. İlerliyoruz cepheye doğru. Tank görürsem vuracağım arkadaşlar. Haritada kendimizi şöyle sarı ikon şeklinde görebiliyoruz. Haritada bayağı büyük bu arada haritalar. Oyunun grafiklerini görüyorsunuz. Atmosferi ve ambiyansı gayet iyi. İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor arkadaşlar bu oyun. Karakterimizin hareketleri Shift'le hızlı koşuyor. Space'le zıplıyor. Z ile yatıyor. Kontrolle eğilip kalkabiliyor. E ve Q ile sağa sola yatabiliyor. Shift'le koşarken PUBG'deki gibi alta basarak sağa sola bakabiliyorsunuz. Bu şekilde kontrolleri gayet iyi. Ama biraz kamera sallanıyor böyle nişan alırken biraz zorlaştırabilir. Alışık değilsiniz bu tür oyunlara. Ambiyans güzel. Sesler çok iyi oyunda bu arada. Gerçekçi ses efektleri var. Gayet iyi. Kırmızı noktaya doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Şu yukarıda çok fazla asker var ama birisini vurdum.
İki kişiyi indirdik arkadaşlar. İçeride birisi var mı? Yok. Biri geliyor. Bununla beraber 3 kilimiz oldu. Yine geliyor. Evet, daha fazla hareket yok. Buradan ayrılacağım. Araba sesi duyuyorum. Tank sonu vururum. Vurmaya çalışırım. Bir yukarı çıkıyor. Arabayı kaçırdık. Ne hızlı gitti ya. Biri beni denedi. Ulan be. Göz göze geldik herifle. Evet, maalesef defat olduk. Öldüğünüz zaman tekrar doğabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine Battlefield modlarında olduğu gibi aynı şekilde kendinizi respawn edebiliyorsunuz ama çok açıkta respawn ettiği için biraz sıkıntı buralara kadar koşmanız. Dediğim gibi haritalar gerçekten çok büyük. Yine T denizin içinde başladık yani. Ama bölgeyi ele geçirdikçe respawn noktalarınız daha da ilerlerde olabiliyor. Kara araçları var oyunda ama burada göremedim ben. Kamyondur. Ben şunlara binebiliyorsak sürerek daha hızlı gidebiliriz belki. Bir deneyeyim arkadaşlar. Eğer şuna sürebiliyorsam. Ha, tam sürebiliyormuşuz. Ama nasıl çalışıyor? Ha, tamam. Atlayın lan. Aa, ulan salak arabanın <laughs> altında ezildi lan herif. Third person'a giriyor mu bilmiyorum. Yolda toplayıp bunları savaş alanına götüreyim bari. Gel gel asker. Bindim mi bilmiyorum, ezilme de. Bir tane zayiat verdik başlangıçta.
Evet, buraya giriş yapacağız. Aha bakın. Gördüğünüz gibi bir tanesini Tahtalı köye yolladık. Kontroller güzel ama gerçekçi olmuş. <laughs> Kalk kalk, indirdim Alex. O arkadaş yattı. Oha! Ne oldu lan? Tam sağ yap, tam sağ yap. Tam sağ yap. Asker gel asker.